Milliyetçi Hareket Partisi taşın altına elini değil gövdesini bırakır. Onun için çantama uzandım.
Hı, peki, şu anda olduğu gibi.
Ben çantamı açtım.
Hı hı.
Burada bazı dosyaları Sayın Başbakan'la Faruk Bey'e gösterdim. Onları bu masanın üzerine alıyorum müsaade ederseniz.
Lütfen tabii. Böyle dosyaları masanın üzerine çıkardınız.
Hayır, çıkartmadım.
Heh.
Çantayı açtım.
Açtınız.
Ben burada oturuyorum. Sayın Başbakan böyle oturuyor.
Tamam.
Faruk Bey de karşımızda oturuyor.
Tamam.
Semih Bey de benim yanımda oturuyor. Böyle bir durum karşısında eğer bu dört şart kabul edilmiş olsaydı bu çantadaki dosyayı size verebilirdim.
Çok hazırlık yaptınız siz o zaman. Yani.
Tabii efendim. Bu şartlar altında görüşmeler devam edebilirdi. Kendileri de bir çanta var ama benim çanta gibi değil. Biraz daha küçük bir çanta. Böyle evrak çantası gibi. O da onu açtı. Bizimle olan görüşmeler sırasında neler üzerinde durabileceklerinin not haline getirilmiş. Kendisinin yakın çalışma arkadaşlarıyla da istişare ederek hazırlanan şeyi gösterdiler.
Hı hı. O dört şartınız kabul edilseydi neler var o dosyalarda?
Şimdi evet, çözüm süreci aldatmacasının sona erdirilmesi.
Görebiliyor musunuz? O, lütfen. Evet, çözüm süreci aldatmacasının sona erdirilmesi.
Sona erdirilmesi.
Görüyoruz efendim. İkinci dosyaya geçelim.
P K K'nın siyasi uzantıları hakkında neden hiçbir işlem yapılmamaktadır?
Diğer klasöre geçiyoruz.
Evet. Diğer bir şeye geçtiğimiz zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on üç yıla yaklaşmış olan iktidarı döneminde açılım ve çözüm adı altında yapılan düzenlemeler neler olmuştur?
Anladım.
Bunların nesini kabul edebiliriz, nesini değiştirebiliriz, nesini reddedebiliriz?
Peki.
Bunlar vardır. Koalisyon protokolü için önerilerimiz.
Gösterelim kamerayı efendim. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Siz epey bir hazırlık yapmışsınız. Koalisyon protokolü için önerilerimiz.
Bunlar bunlar elli yedinci hükümette koalisyon ortağı olmanın getirdiği tecrübeye dayalı olarak hazırlanmış metinlerdir.
Peki.
Yani bir iki partiyle bir koalisyon nasıl olur? Üçüncü konu ise M H P A K P koalisyonunun da bakanlık dağılımı.
Kameraman arkadaşım görüyor şu an. Hı.
Bakın buradaki ciddi, samimi ve mütevazi rakamı söylüyorum. Bakanlıkların dağılımında toplam olarak söylediğimizde altı biz, on beş onlardan oluşacak yirmi bir bakanlık.
Fazla bakanlık da istemedik diyorsunuz.
Evet, rakamlar bu.
İstediğiniz bu özel bakanlıklar var mıydı?
Koalisyon.
Hangi?
Onlar oturulur, görüşülür. Burada var.
Görüşülür. Evet, bakanlık dağılımına varıncaya kadar bir çalışma yapmışsınız.
Görülüyor. Bir hazırlıktır tabii bu. Eğer orada dört şartı kabul ettikleri zaman müsaade ederseniz biz biraz gideyim arkadaşlarla görüşelim, şöyle olalım, böyle olalım demiyoruz.
Eğer Türkiye'de koalisyon zaruri hale gelmiş, bunda da M H P'nin bir sorumluluğu varsa, dört ilke kabul edildiği takdirde taşın altına elimizi değil gövdemizi koruz. Sadık kalacağımız konuları da çıkalım televizyonlarda, Kur'an-ı Kerim'e de el basalım.